Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine akşam yemeklerinize yapabileceğiniz güzel tariflerim var. İlk önce tavuk yemeğimle başlıyorum. bir kilo tavuk kanadını güzelce yıkadım, hazırladım. İçerisine koyacağım baharatlarda bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı tatlı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber acı, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı da kimyon ve yeteri kadar tuz. Ben bir tatlı kaşığı dolusu koyarım. Bir yemek kaşığı da bal koyuyoruz. Ve iki diş sarımsak. İster rendeleyin, isterseniz küçük küçük doğrayın. Balımı da hemen katıyorum. Yeterli. Baharatları, tavukları güzelce karıştıralım. Tavukları isterseniz bu şekilde birkaç saat buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Eğer zamanınız varsa çok daha güzel olacaktır. Sileximin ayarını üçe getirdim ama dediğim gibi sizler fırında da pişirebilirsiniz. Ve mutlaka pişirme kağıdından koyun ki temizlemesi daha rahat oluyor. Tavuklarımı koyuyorum. üç ayarında bırakacağım. Sileximin kapağını kapatıyorum. Ve yaklaşık yarım saat kadar pişmeye bırakıyorum. Tabi arada kontrol etmeyi unutmayın. E, tavuklarınızı e, ters düz yapabilirsiniz. Sıra bulgur pilavını yapmaya geldi. Bunun için bir tane kırmızı soğan, bir tane de beyaz soğanı yemeklik doğrayacağım. Ocağımıza pilav yapacağımız tencereyi alalım. Ve üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyelim. İçerisine bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Zeytinyağım yanmasın diye. Tereyağında ve zeytinyağında biraz sıvı yağ eklerseniz yağınız yanmaz. Yağım iyice ısındıktan sonra soğanlarımı ekleyip kavuracağım. Soğanımız kavrulduktan sonra bir tane patatesimizi küçük küçük doğruyoruz. iki üç dakika patateslerimi de soğanla kavuruyorum. Bir tane yeşil biber ve bir tane domatesimizi soyup küçük küçük doğruyoruz. Onu da katalım. Bu malzemeyi karıştırıp tekrardan bir miktar kavuruyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı da biber salçasını ilave edip tekrardan birkaç dakika kavuruyoruz.
Pilavımız için gerekecek tuzu ilave edelim. Ben bir tatlı kaşığı koyuyorum. Sizler de damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Baharat olarak başka bir şey katmayacağım. Ama isterseniz karabiber, kimyon koyabilirsiniz. Bir su bardağı pilavlık bulgurumu yıkadım. Katıyorum. Ocağımızın altını orta dereceye getirelim. Bulgurumuzu yaklaşık beş dakika kadar kavuralım. Pilava katacağımız suyumuz lütfen kaynar olsun. Ben bir bardak bulgura iki su bardağı su ekleyeceğim. Suyumuzu koyduktan sonra karıştıralım. Ve tencerenin kapağını kapatıp orta derecede yavaş yavaş pilavımızı pişirelim. Tavukların pişmiş mi bakalım. Gayet güzel olmuşlar. Pilavımızı da kontrol edelim. Altını kapatıyorum. Önce bir karıştıralım. Mutlaka pilavı piştikten sonra dinlendirin. Hemen servis etmeyin. Üzerine mutfak kağıdından koyuyorum. Pilava değmesin. Dikkat edin. Bu şekilde on beş yirmi dakika pilavımı dinlendireceğim. Tabii ocağın altını kapatıp başka bir yere alalım. İki tane kabağım vardı. Onları da silek sıcakken hemen baharatlayıp içine koyacağım ve pişireceğim. Kızartmayacağım. Yanına yoğurt sos yapacağım. Bu şekilde kabaklarımı değerlendireceğim. Hem de yemeğimin yanında güzel bir garnitür olacak. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz. Çay kaşığının ucuyla karabiber. Bir tane sarımsağımı minik minik doğrayacağım içine. Sizler isterseniz rendeleyebilirsiniz. Bu malzemeyi karıştıralım. Tekrardan yağlı kağıt koyuyorum ki temizlemesi daha kolay olsun. Hemen kabaklarımı yerleştirip bu sefer ayarını beşe açtım. Hızlı bir şekilde kabaklarımı pişireceğim.
Kabaklarımız için yoğurt sosunu yapalım. Yarım su bardağı kadar yoğurdumu kattım. Yoğurdumuz sulu olmasın. Çok az maydanozu doğrayalım ve küçük bir diş sarımsağı da rendeleyelim. Yoğurdumuza katıyoruz. Çay kaşığının yarısı kadar tuz ilave edelim. Ve tekrardan çay kaşığının yarısı kadar da tatlı toz biber. Bu malzememizi karıştırıyoruz. Çok az da dereotu kurusu ilave ediyorum. Sosumuz hazır. Hemen servis tabağına alalım. Kabaklarımızı mutlaka fırında da yapsak bu şekilde ters çevirmemiz lazım. Tost makinesinde de olur bu işlem. Eğer tost makineniz varsa hem tavuğunuzu hem de bu şekilde sebzelerinizi pişirebilirsiniz. Patlıcan, biber, ne arzu ediyorsanız. Yemeklerim servise hazır. Hemen sofraya götüreceğim. Sizler de akşam yemekleriniz için bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben evdeki malzememle çocuklarımın sevdiği, ailemin sevdiğine göre yaptım. Birazcık da pirinç pilavı hazırladım. Çocuklar pirinç pilavını da çok seviyor. Bu şekilde de tabağa servis ettim. Yanına tabii ki de salata. Salatasız olmaz. Ya da isterseniz sizler çorba da yapabilirsiniz. Turşu da olabilir. Yani neyi seviyorsanız, evinizde ne varsa o şekilde sofraya koyabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.